Herkese merhaba. Bugün hemşirelik sınavlarınızda sıkça karşınıza çıkan o önemli konulardan birini, yani eklem ve bağ dokusu hastalıklarını şöyle bir elden geçireceğiz. Sınava hazırlık için bilmeniz gereken kilit noktaları hep birlikte inceleyelim. Peki, yol haritamız ne olacak? Önce en temelden, yani eklem ve inflamasyon kavramlarından başlayacağız. Sonra sıkça karıştırılan iki büyük hastalığa, osteoartrit ve romatoid artrite bakacağız. Ardından diğer sistemik hastalıklara şöyle bir göz atıp en sonunda da hemşire olarak bizim bu tablodaki o çok kritik rolümüze odaklanacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk durağımız temel kavramlar, her şeyin başını, yani eklemlerin ne olduğunu ve bu hastalıklardaki ana düşmanımız olan inflamasyonun nasıl işlediğini bir anlayalım. Aslında çok basit. Eklem dediğimiz şey, kemiklerimizi birbirine bağlayan ve hareket etmemizi sağlayan o harika yapılar. Ama birazdan göreceğimiz gibi inflamasyon tam da bu fonksiyonu hedef alıp hayatı oldukça zorlaştırabiliyor. Şimdi burası çok kritik. Romatizmal hastalıklarda çoğu zaman olan şey ne biliyor musunuz? Vücudun savunma sistemi şaşırıyor ve kendi dokularını yabancı bir düşman gibi görüp onlara saldırmaya başlıyor. Yani savaş aslında içeride vücudun kendi kendine karşı açtığı bir savaş. Sınavda bu otoimmün mekanizma aklınızın bir köşesinde mutlaka bulunsun. Geldik ilk büyük konumuza, osteoartrit. Sınavlarda vaka sorularında karşınıza çıkma ihtimali çok yüksek, o yüzden dikkatle dinleyelim. Osteoartrit için aklınızda tutmanız gereken birkaç anahtar kelime var. Birincisi, halk arasındaki adıyla kireçlenme. İkincisi, bu bir aşınma ve yıpranma hastalığı, yani dejeneratif bir süreç. Ve en önemlisi, sistemik değil. Yani tüm vücudu etkilemiyor, daha çok belirli eklemleri, özellikle de yük taşıyanları hedef alıyor. İşte bu özelliği onu birazdan göreceğimiz romatoid artritten ayıran en temel fark. Evet, şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım ve osteoartriti bambaşka bir mekanizma ile işleyen romatoid artritle karşılaştıralım. Romatoid artrit için sihirli kelimelerimiz ise şunlar: sistemik, simetrik ve inflamatuar. Bakın, bu hastalık sadece bir eklemde kalmıyor, tüm vücudu etkiliyor. Ateş, yorgunluk gibi belirtiler de bu yüzden var. Bir de o meşhur simetrik tutulumu var. Yani sağ el bileği tutulduysa sol el bileği de tutuluyor. Ve tabii ki yarım saatten uzun süren o tipik sabah tutukluğu da en klasik bulgularından biri. Bu klinik bulguların yanı sıra bir de kimlerde daha sık görüldüğüne bakalım. Bakın, bu grafik bize ilginç bir şey söylüyor. Osteoartrit ve romatoid artrit kadınlarda daha yaygınken ankilozan spondilitte durum tam tersi, erkeklerde daha sık görülüyor. Bu bilgi sınavlardaki vaka sorularında size önemli bir ipucu verebilir, aklınızda olsun. İşte bu tablo sınavdan önce son bir tekrar için adeta bir hazine. İki hastalığın en temel farklarını özetliyor. Bakın, osteoartrit dejeneratif ve lokal, sabah tutukluğu kısa. Romatoid artrit ise inflamatuar, sistemik, simetrik ve sabah tutukluğu çok daha uzun. Bu tabloyu aklınıza kazırsınız, sorularda bu ikisini karıştırma ihtimaliniz neredeyse sıfıra iner.
Tabii ki romatizmal hastalıklar sadece O E ve R O A'dan ibaret değil. Şimdi de bağ dokusunu etkileyen diğer önemli sistemik hastalıklara hızlıca bir bakalım. Lupus yani S L E dendiğinde aklınıza gelmesi gereken ilk şey o meşhur kelebek döküntüsü. Yüzde, burun ve yanaklar üzerinde beliren bu döküntü klasik bir sınav sorusudur. Bunu gördüğünüz an şıklarda lupus'u arayın. Ankilozan spondilitin ana hedefi ise omurgadır. Bu hastalık omurga eklemlerinde kronik bir iltihaplanmaya yol açar ve zamanla o bölgede ciddi bir sertliğe neden olur. Kısacası ankilozan spondilit eşittir omurga tutulumu. Sklerodermanın kelime anlamı bile aslında hastalığı özetliyor. Sert deri. Deri de hatta iç organlarda aşırı kolajen birikmesiyle karakterize bir hastalık. Bu da cildin sertleşmesine ve kalınlaşmasına yol açıyor. Şimdiye kadar hastalıkları tanıdık. Peki biz hemşireler olarak ne yapacağız? İşte şimdi işin en can alıcı kısmına, yani bu hastaların bakımındaki rolümüzün temellerine geliyoruz. Bir an için düşünün, artrit tanısı almış bir hastayla karşılaştınız. Bakım planınızı oluştururken öncelikleriniz, temel hedefleriniz neler olmalı? Gelin bu hedeflere şimdi birlikte bakalım. Elbette ilk hedefimiz hastanın acısını dindirmek, yani ağrı ve inflamasyonu gidermek. Sonra eklemlerin daha kötüye gitmesini önleyip fonksiyonel kapasitesini korumak geliyor. Tabii ki olası deformiteleri engellemek de çok önemli. Ama işimiz bununla bitmiyor. Hasta ve ailesine vereceğimiz eğitim ve o zorlu süreçte sunacağımız psikososyal destek bakımımızın en az diğerleri kadar hayati parçalarıdır. Ve işte size potansiyel bir sınav sorusu daha. Sıcak mı, soğuk mu? Bu çok sık karıştırılan bir konu. Kuralımız çok basit. Eğer eklemde akut bir alevlenme, yani şişlik, kızarıklık varsa kesinlikle soğuk uygulama yapıyoruz. Çünkü sıcak iltihabı daha da arttırır. Kronik dönemde, yani alevlenme geçtikten sonra ise kasları gevşetmek için sıcak uygulama faydalıdır. Akutta soğuk, kronikte sıcak. Bu kadar basit. Sonuç olarak bizim en güçlü silahlarımızdan biri eğitim. Hastanın hastalığını anlaması, tedavisini benimsemesi ve sürecin bir parçası olması uzun vadedeki başarının anahtarıdır. Bu yüzden eğitimci rolümüzü asla küçümsemeyelim. Ve bu bölümü üzerinde düşünmeniz için bir soruyla bitirelim. Hastalığı yönetmek sadece fiziksel semptomları kontrol altına almak mıdır? Elbette hayır. Kronik ve şekil bozucu bir hastalıkla yaşamanın getirdiği psikolojik yükü nasıl hafifletebiliriz? Unutmayın, hemşirelik sadece bedene değil, aynı zamanda ruha da dokunan bir sanattır. Sınavlarınızda ve meslek hayatınızda hepinize başarılar.